Diye biri var.
Attım.
Kaç kere abi? Kaç kere? Kaç kere? Kaç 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 kaç. Abi bu ne? Kaç abi? Buradan da böyle kaç, böyle kaç, bu şekilde kaç, bu şekilde kaç, bu şekilde kaç. Birini tek geçeceğim. Kaç kaç kaç. Meyveler tehlike. Meyveler tehlike. Kaç kaç. Sakın takılma. Sakın takılma. Takılan takılın. Takılan takılalım. Bak kaç kaç kaç. Bir anda bir hareket çekeceğim. Bir anda bir hareket çekeceğim. Kaç kaç. Sağda dar mı var?
Evet. Evet.
Yok lan sağda dar. Var lan sağda dar.
Var var.
Bilin kat kaç. Bilin kat. Çok güzel. Bir tane daha. Var. En arkada kalan çekeceksin. Şimdi değil. Bak şimdi. Dön Muro. Dön Muro. Bilink'e motion getirdi. Just bir tutsun herkes. Tuttu mu? En sağda.
Evet.
Veya siktir et. Siktir et. Light of Glory tutsun herkes. Light of Glory tutsun herkes.
Evet.
Tut geri çık. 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 En solda gördün mü? Gel. Tek. Yaklaş yaklaş. Tek. L. Attım o küre. Çık geri. Çık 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 çık. Bu bir. Çık çık çık. Çık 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 çık. 80 kür var mı? Kaç?
Kilitlendim.
Tamam, power al. Power al.
Power aldım.
At 80 kürü. At 80 kürü dön. 3, 2, 1, bas. Sonra kaçın. Attım o tohuna. Attım o tohuna. Tohuna Allah'ını kimse ölmesin. Paranoya attım o kanı.
Paranoya aldım. Alamadım.
Beni al, beni al, beni al, beni al.
Kendim ben.
Nomeda.
Beni al, beni al.
Kendim ben.
Nomeda.
Oğlum beni niye çek? Beni en son çek
Aldım.
Yürü.
ya.
Yürü tamam gel. Yürü gel, koş koş.